Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut. Buyurunuz Sayın Barut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırma kanunu teklifi geçen hafta bu mecliste halkın oylarıyla seçilmiş milletvekillerince reddedilmişti. Ama tek adam rejiminin dayatmasıyla halk iradesi gasp edilerek yeniden gündeme getirildi. Biz bu dayatmayı bir kez daha kınıyoruz. Bu teklif bütünüyle yanlıştır. Bu nedenle biz bu teklifi anayasaya açıkça ayrılıklar, ayrılıklar taşıması ve Anayasa Mahkemesi'nin konuyla ilgili verdiği iptal kararlarının gerekçelerinin dikkate alınmaması nedeniyle kabul edilmemesini istiyoruz. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sadece anayasanın belli maddelerine aykırı değil, demokratik hukuk devletinin temellerini oluşturan ana eksen niteliğindeki maddelerine, hatta anayasa bütününe ve Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal düzenine de aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti A K P'nin istediği gibi yönettiği veya yöneteceği bir parti devleti ya da hanedanlık değildir. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları kanun önünde eşit şekilde kamu hizmetine girme hakkına sahiptir. Kamu görevlerine alınmada da görevin gerekli kıldığı özellikler yerine siyasal ve inanca dayalı aidiyet öne çıkararak böyle bir düzenleme kabul edilemez. Bilinmelidir ki anayasamıza layık demokratik hukuk devletimize sahip çıkmayı da sürdüreceğiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İktidar hak ve özgürlüklerle uğraşacağına yangın yerine dönen ekonomideki sorunlara çözüm bulmalıdır. Bakın yeni açıklandı. Ee, iktidarın pembe boyacısı olan TÜİK'in verilerine göre Mart ayında tüketici fiyat endeksi bir önceki aya göre yüzde bir nokta sıfır sekiz artarak yıllık bazda yüzde on altı nokta on dokuza çıktı. Esnaf ve Sanatkarlar Sicil Gazetesi'nin verilerine göre yaklaşık yüz bin esnaf iflas edip kepenk kapattı. Gübreden mazota, tohumdan ilaca her şeye fahiş oranda zam geldi. Mağdur çiftçilerimizin ise sesini duyan yok. Her üç gencimizden birisi işsiz, sağlıktan tarıma, mimar ve mühendislerden öğretmenlere dek her alanda e, gençlerimiz atama bekliyor. Milyonlarca işsiz aş ve iş umuduyla hayal kuruyor. yedi milyon dokuz yüz bin emeklimiz asgari ücretin altında aylık alıyor. Esnafından çiftçisine, emeklisinden işçisine tüm halkımızı sürekli yoksullaştırıp açlık ve sefalete mahkum ediyorlar. Ekonomik kriz ocakları söndürüyor, yüreklere ateş düşürüyor. İktidarı bu yangını söndürmeye çalışıyor, davet ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sadece ben bilirim anlayışında iktidar çözüm önerilerini dikkate almıyor.
Kamuoyundaki yükselen sesi duymuyor. Meclise şimdi bugünlerde amme alacaklarının tahsili usulü hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişik yapılmasına dair kanun teklifi sunuldu. Çiftçi borçları ve kurumlar vergisi dahil dokuz ayrı kanun hakkında değişiklik isteminin yer aldığı torba yasa teklifi kabul edilemez. Bu kanun aslında bu kanundaki görüşülecek tarımla ilgili bölüm Tarım Komisyonu'nda görüşülmeliydi. Borç batağındaki üç yüz altmış beş bin civarında çiftçimiz iki bin yirmi yılında tarım kredi kooperatiflerinden kullandığı sekiz milyar iki yüz altmış milyon lira kredi e, kullanıldı. Bunlardan ne kadarı haciz ve icra kapsamına girdiği de sır gibi saklanıyor. Geçmiş dönemleri de bilmiyoruz. Çiftçi böyle bir borç batağına saplanmışken tarıma ve üreticiye destek verilmiyor. Ocakları sönen çiftçimize çare bulunmuyor. Tarım kredi kooperatiflerine borcu bulunan çiftçilerimize bu getirilen yasa gayet iyi allanmış, pullanmış ve özellikle de sunumu yapılmış ama iş sonuca geldiğinde çok bilinmeyenli bir denklem gibi çiftçinin önüne dayatılmıştır. Bu kanunda şöyle diyor, diyor ki çiftçi borçları iki bin yirmi öncesi otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinden itibaren takibe alınmış çiftçilerin borçlarına yapılandırma geliyor. Ancak bu yapılandırma değil, çiftçinin işini daha zora sokan bir kanun teklifidir. Çünkü e, o güne kadar borcu yüzde on birden on sekize çıkarılıyor. bir Ocak tarihine kadar, bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden kanunun çıktığı tarihe kadar olan bölümde de yüzde beş olan faiz yüzde on ikiye çıkarılıyor. yüzde on ikiye çıkarılan bu faiz çiftçiden tahsil yoluna gidiliyor. Geriye kalan borçlar ana para ve faiziyle birlikte yüzde on sekizden hesaplanıyor. Ayrıca çiftçinin, çiftçiden yüzde otuz peşinat isteniyor. Geçmiş yapılandırmalarda beş taksitken üç taksite düşürülüyor. Şimdi buradan sor
Buyurunuz Sayın Barut.
Buradan soruyorum, çiftçinin parası olsaydı yüzde otuz taksit peşin taksiti nasıl yatıracaktı? Buradan tekrar şunu söylemek istiyorum. Çiftçi çok zor durumda. Çiftçinin köyünde, kahvesinde içecek çay parası yok cebinde. Köyünden şehrine inecek dolmuş parası yokken bu ağır faiz yükünü kaldırma şansı yoktur. Getirilen bu düzenleme çiftçinin mağduriyetini önlemekten uzaktır. sekiz milyar iki yüz altmış milyon T L borcun yaklaşık bir milyar T L'sini yapılandıracaksınız. Ona da bir sürü zorluklar getiriyorsunuz. Oysa ki yüz yetmiş üç tane yandaş firmanın otuz beş milyar T L'lik borcunu Avantajlı bir şekilde yapılandırdınız. Ayrıca çiftçinin borcu sadece sekiz milyar iki yüz altmış milyon değildir. Kamu ve özel bankalara borcu yüz otuz dört milyar, tarım kredileri sekiz nokta üç milyar, özel sektöre de otuz sekiz milyar olmak üzere yüz seksen milyar T L'lik borcun içerisinden sadece bir milyar borcu yapılandırıyorsunuz. Önerimiz faizleri silin, ana parayı beş yıl eşit taksitlere bölün diyorum. Hepinize